Türkiye'nin otomotiv sektöründeki güçlü oyuncusu Doğuş Otomotiv, 30 yılı aşkın tecrübesiyle Volkswagen, Audi, Porsche ve daha birçok markaların distribütörlüğünü üstleniyor. Şirket sadece satış ve servis alanındaki başarısıyla değil, yatırımcılarına sunduğu yüksek temettü verimiyle de dikkat çekiyor. Son 5 yılda karın ortalama %75'ini ortaklarıyla paylaşan Doğuş Otomotiv, düzenli nakit akışı arayan yatırımcılar için cazip bir adres. Üstelik Borsa İstanbul'da işlem gören doas hisseleri sektör ortalamasına kıyasla uygun çarpanlarla değerleniyor. Bu da hem güçlü temettü politikası hem de cazip değerleme ile yatırımcılara çift taraflı bir fırsat sunuyor. Volkswagen markalı binek otomobillerin Suriye'deki satış ve satış sonrası servis hizmetlerinin şirket tarafından yerine getirilmesinin esaslarını belirleyen yeni bir anlaşma amacıyla niyet mektubu da imzalandı. Bu gelişmeyle beraber şirket Orta Doğu pazarında da yatırımlarına devam edeceği görülüyor.